Sivrisineklerin gizli gücü, bilimin açıklayabildiği en garip yetenekler. Bugün geceleri kulağınızın dibinde sinsice dolaşan 10 gramlık bir yaratığın bile ağlatabileceği o minik canlı hakkında konuşacağız. Ama merak etmeyin, bu bölümde sadece kan emen bir böcek demeyeceğiz. Çünkü sivrisineklerin sahip olduğu bazı yetenekler o kadar akıl almaz ki bilim bile bunları ancak son 10 yılda açıklamaya başladı. Hadi başlayalım. Gözle görünmeyen algı, insan aurasını kokuyla görüyorlar. Sivrisinekler aslında bizi gözleriyle görmüyor. Bizim etrafımızda bir ısı bulutu, bir karbondioksit aurası ve vücut kimyası tüyleri var. İnsan gözle görmez ama sivrisinek bunu bir resim gibi okuyor. Hatta araştırmalar şunu gösteriyor. Sivrisinek sizi odanın karşısındayken bile sadece bıraktığınız karbondioksit izinden bulabilir. Bu bir nevi görmeden görme. Paranormal gibi ama tamamen biyolojik. Refleksleri, çekilen yumrukları Matrix gibi görebiliyor. Bir sivrisineği öldürmek neden bu kadar zor? Çünkü onun refleks hızı inanılmaz derecede yüksek. Siz eli yukarı kaldırdığınız anda sivrisinek bunu yavaş çekimde görmeye başlıyor. Evet, gerçek. Sivrisineklerin görsel işlem hızı bizimkinin yaklaşık 10 katı. Bizim bir saniye olarak algıladığımız zaman dilimini o 10 karelik yavaş çekim gibi görüyor. Yani siz elinizi indirdiğinizde sizin hareketiniz ona göre ağır çekimde yaklaşan bir duvar. Bu yüzden siz hiç fark etmeden havalanıyor. Kan emme mekanizması. Minik bir sondaj cihazı, sivrisinek iğnesi. Basit bir delici cihaz değil. Aslında iç içe geçmiş 6 farklı bıçaktan oluşan mikroskobik bir mekanizma. Biri deriyi keser, biri delik açar, biri kanı emer, biri uyuşturur, biri tükürük enjekte eder, biri geri dönüş yolunu kapar. Bu mini sistem o kadar karmaşıktır ki bazı bilim insanları biyolojik mühendisliğin zirvesi der. Bu yüzden sivrisineğin ısırmasını hissetmezsiniz ama salgıladığı protein yüzünden sonradan kaşınırsınız. Paranormale yakın yön, elektromanyetik alan algısı. Burada iş biraz ilginçleşiyor. Bazı deneyler sivrisineklerin zayıf elektromanyetik alan değişikliklerini algılayabildiğini gösteriyor. Bu ne demek? Yaklaşan bir insanın kaslarında oluşan mikro elektriksel titreşimler, ortamdaki Wi-Fi veya telefon sinyallerinin mikro oynamaları, hatta kalp atışının yarattığı titreşim, sivrisinek bunları hissedebiliyor. Bilim adamları bu yetenek tamamen açıklanamıyor çünkü henüz bir organ tespit edilmedi diyor. Kısacası Bizim fark etmediğimiz bir titreşim dünyasında onlar adeta radar gibi dolaşıyor. Geceleri kulağa yaklaşma taktikleri. En çok sorulan soru. Sivrisinek neden tam kulağımın dibinde vızıldıyor? Cevap korkutucu bir şekilde sistematik. Gece CO2 seviyeniz artıyor. Kulak bölgesinde çok fazla yüzey damarı var. Sıcaklık daha yüksek. Sivrisinek titreşimlere duyarlı olduğu için nefesinizin ritmini işitiyor. Yani kulağınıza gelmesi tesadüf değil, tamamen doğru adres algoritması. Bir nevi biyolojik GPS. Ölümcül keskinlik. Saniyede 600 kanat vuruşu bir sivrisinek saniyede 600 kez kanat çırpıyor. Bu sesin frekansı bazen insanın beyinsel uyku kapanma sinyallerini bozabiliyor. Yani sizi uyandırması sadece rahatsızlık değil, vücut sinyallerinizle de çakışıyor. Buna uyku rezonans etkisi deniyor. Peki paranormal kısım nerede? Burada tek bir soru çok ilginç. Sivrisinekler neden bazı insanlara daha çok geliyor? Çeşitli bilimsel açıklamalar var. Kan grubu, deri florası, kokular, metabolizma. Ama bütün bunlar birleşince bile tüm vakaları açıklamıyor. Bazı insanlar asla ısırılmıyor, bazılarının ise adeta üzerine çöküyorlar. Bilim buna host preference anomaly diyor. Yani nedenini tam çözemediğimiz hedef seçme davranışı. İşte bu kısım hala açıklanamamış durumda ve biraz doğaüstü sezgi gibi. Sivrisinek basit bir böcek gibi görünse de refleksleri, algıları, radar benzeri duyuları ve henüz anlamadığımız bazı seçimleriyle neredeyse biyolojik bir casus drone gibi çalışıyor. Bu küçücük canlıyı anlamaya başladıkça doğanın ne kadar gizemli ve bazen paranormal sınırında tasarlandığını bir kez daha fark ediyoruz.